Konuşacağız inşallah bu cinsellik meselesini.
Ben o zaman son olarak şunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Cinsel Sağlık Enstitüsü Derneği 2000 yılında kuruldu. Cinsel Tıp Derneği adıyla. Daha sonra 2005 yılında eğitim vermeye başladı ruh sağlığı profesyonellerine. İşte cinsel terapi eğitimleri, evlilik terapisi eğitimleri, genel psikoterapi eğitimleri vermeye başlayınca adımızı Cinsel Sağlık Enstitüsü Derneği olarak değiştirdik.
Hı hı.
Nasıl ki Hülya Avşar bugün medya dünyasında bir starsa, başarılı bir sinema sanatçısıysa, Cinsel Sağlık Enstitüsü Derneği de bugün Türkiye'de marka bir değerdir. 8 ilde örgütlüdür ve genel merkezi Ankara'dadır. Resimdir, çerçeve değildir. Ve Türkiye bu resimde kendini bulmuştur ve bize büyük bir teveccüh vardır.
Peki sizin derneğinizdeki doktor arkadaşlarınız da sizi destekliyor mu her düşüncenizde, kitaplarınızla ilgili?
Her konuda ben bir kitap yazmadan, bir basın bülteni çıkartmadan önce bütün arkadaşlarımla konuşurum.
Arada bir anlaşmazlık çıkıyor mu? Önce onlara danışıyorsunuz.
Benim fikrim arkadaşlarımın fikridir. Ben kafama göre takılmam. Ben demokrasiye inanmış bir insanım ve demokratik bir çerçevede arkadaşlarımızın fikirlerini alarak bu hareketleri yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Tamam, onu öğrendiğime sevindim.
Ve Türkiye www.cised.org.tr adresinden derneğimize ulaşabilir. Soruları varsa cinsellikle ilgili soru sorabilir. Telefon hatlarımız var, danışma hatlarımız. Oraya arayarak bilgi alabilir ama daha da önemlisi, diyelim ki bir problemi var. Nereye gideceğini bilemeyen, kime danışacağını bilemeyen insanlara biz Türkiye haritası yaptık. Haritanın üstünde mesela Ankara'dasınız. Ankara'ya tıklıyorsunuz. Bu alanda hizmet veren bütün uzmanların listesi orada var. Çünkü cinsel problemin kabul etmek bu ülkede 6 ay alıyor. Kabul ettikten sonra ben kime gideceğim, nereye başvuracağım, böyle bir şey de yok.
Doğru.
Biz bu konuda da ruh sağlığı profesyonelleriyle halk arasında da bir köprü oluşturuyoruz. Ve bütün bunların hiçbiri maddi bir çıkar gözetmemektedir. Tamamıyla gönüllülük esasına dahildir. Derneğimiz hiçbir şekilde hiçbir yerden bağış almamaktadır. Avrupa Birliği de dahil. Biz bütün masraflarımızı gönüllü olarak kendimiz yapıyoruz. Çünkü biz bu ülkeyi seviyoruz, bu ülkenin ekmeğini yedik ve bu ülkeye hizmet edeceğiz. Başka bir Türkiye yok.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Görüşmek üzere şimdilik. Size şimdilik veda.